Herkese merhaba. Geleceğin Ekranı projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz podcast serilerine hoş geldiniz. Bugün dijitalde hukuku konuşacağız. Konuğumuz Begüm Okumuş. Begüm Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Önce sizi tanıyarak başlayalım isterseniz. Begüm Okumuş kimdir diye bizim bir klasik bir sorumuz var giriş yaparken onu sormuş olayım.
Elbette herkese merhaba tekrardan. Ben Avukat Begüm Okumuş. 2005 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Akabinde İngiltere'de yüksek lisans yaptım. Sonrasında da 2007 yılından beri Gün Avukatlık Bürosu'nda çalışıyorum. Halihazırda Gün Avukatlık Bürosu'nda Ticaret ve Şirketler Departmanı'nın ortak avukatlarından biriyim. Özellikle şirketler ve ticaret hukuku yanında tabii ki son zamanlarda özellikle 2016 yılından beri de kişisel verilerin korunması alanında yoğunlukla çalışıyorum.
Peki çok güzel bir noktaya giriş yaptık. Kişisel veri dedik. Şimdi hukuk dediğimizde biraz insanlar karmaşık bir yapıyla karşı karşıya kaldığını düşünüyor ama bunu hukukçulara sorduğumuzda biz de zaten hepsini ezberlemek gibi bir noktaya gitmiyoruz. Aslında işimiz olan tarafı yönetiyoruz, orayı inceliyoruz ve çözümlerini ya da yöntemlerini öyle konuşuyoruz demişti. Ben biraz bu karmaşıklığı kişisel veriler konusunda özellikle giderelim istiyorum. O yüzden kişisel verilerin ne olduğu, yani nelere kişisel veri diyebiliyoruz biz? Nedir bu kişisel veri dediğimiz kavram? Biraz onun cevabını merak ediyoruz.
Tabii ki yani kişisel verinin ne olduğu noktasında bir herkesin net olması gerekiyor ki sonradan diğer kavramları bunun üstüne daha sağlıklı bir şekilde oturtalım. Kişisel veri kanunumuzda tanımlı, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'ndan bahsediyorum burada. Ve kimliği belirli ya da belirlenebilir gerçek kişilere ait her türlü bilgidir. Kimliği belirli ya da belirlenebilir demekle aslında kanun burada kişisel veri tanımını çok açıyor. Klasik anlamda işte herkes ilk aklına gelen ad soyad, TC kimlik numarası, işte banka hesap bilgileri, fotoğraf, bunlar klasik bariz kişisel verilerdir. Bunun yanında bir de şunu akılda tutmakta fayda var. Bir ya da birkaç veri grubu bir araya geldiğinde yine bir kişi belirlenebilir hale geliyor mu, gelmiyor mu? Özetle işte bir yaş bilgisi, bir çalışılan yer bilgisi, çalışılan departman bilgisi, kadın ya da erkek olup olmadığına dair bilgileri bir araya getirdiğimizde biz bir kişiye işaret edebiliyorsak bunu benim özelimde gayet yapabiliyoruz. Gün Avukatlık'ta çalışan, Şirketler Ticaret grubunun ortak avukatlarından olan 39 yaşındaki kadın demek aslında avukat Begüm Okumuş'a işaret edebiliyor. Dolayısıyla Begüm Okumuş adı soyadını orada özellikle belirtmeden diğer birkaç veriyi bir araya getirerek Ben aslında bir kişiyi tayin edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Dolayısıyla o bütün birkaç veri yine bize kişisel veri olarak geliyor. Dolayısıyla o verileri yine aynı şekilde önem vermemiz gerekiyor ve kişisel veriyi niye bu kadar önemsiyoruz? Baştan onu da belirtelim. Kişisel veri bir özel hayatın korunması ile ilgili temel bir husus. Zaten bu KVKK dediğimiz Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'ndan evvel anayasada özel hayatın gizliliği altında düzenlenen temel bir haktı. Bugün hem ulusal hem uluslararası hukuk tarafından düzenlenmekte ve korunmakta. Temel hak olduğu için de özellikle hassasiyet gösterilmesi gereken bu konu. Dolayısıyla böyle baktığımızda yani bu bir temel hak, bu hak ve özgürlüklerimize etki eden bir konu ve bu korunması gereken bir hak, özen gösterilmesi gereken bir hak diye kişisel verilere baktığımızda biraz daha bence daha iyi kavruyor olabiliriz. Ve kişisel verilerin korunması hukukunda da mevzu aslında şu: kişisel verilerimiz işlenemez değil. Tabii ki kişisel verilerimiz işleniyor. Çok olağan bir şekilde farkında oluyoruz, olmuyoruz, işleniyor. Ama önemli olan bunların korunması ve hukuka uygun bir şekilde, amaca uygun, ölçülü, doğru. Bunlar kanunun zaten temel prensipleridir ve global prensiplerdir bu arada bütün hukuk sistemlerinde. Dolayısıyla ölçülü, uygun, amacına uygun şekilde, doğru şekilde, güncel şekilde olması, bu kriterlere uygun olarak işlenmesini aslında biraz teminat altına alıyor kanun ve hukuki uygulamalar.
Peki bu kişisel veri kavramı neden böyle zamanla önemli bir hale geldi? Çünkü biz güvenli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Zaten çalışıyorduk. Yine güvenlik anlamında da oldukça değişim olan bir süreç oldu. Ama kişisel veriler hep vardı burada. Bu platformları kullanırken, herhangi bir yükleme yaparken her halükarda bir verimiz zaten dolaşımdaydı. Ama son yıllarda oldukça önemli bir konu haline geldi.
Yani neden son yıllarda çok fazla konuşmaya başladık? Bir, aslında bu konu temel bir konu, temel bir hak. Aslında varoluşumuzla birlikte vardı dediğiniz gibi. Yeni ortaya çıkan bir konu değil. Niye bu kadar çok önem arz etmeye başladı? Birincisi, daha evvel sadece Türkiye'den bahsediyorum. Avrupa Birliği'nde bu konu çok daha eski ve oranın daha gelişmiş bir yerleşmiş bir kültür var kişisel verilerin korunması anlamında ama Türkiye'de de 2016 yılından itibaren temel daha özel düzenlemelerin artık yürürlüğe girmesiyle birlikte kişisel verilerin korunmasıyla ilgili kurumun, otoritenin kurulması, mevzuatın gelişmesiyle birlikte burada bir hukuki anlamda da bir farkındalık yaratıldı. Çünkü detaylı düzenlemeler, idari para cezaları, yaptırımlar peşi sıra geldi. Bundan önce de anayasayla korunmaktaydı ama anayasal koruma çok böyle temel bir koruma olduğu için ve bu konuları kanunla düzenlemek gerekir diye anayasal hükmü olduğu için ve bahsi geçen kanun da elimizde olmadığı için biz neredeyse işte 2015-2016 yıllarına kadar temel anayasa maddesiyle idare ettik hayatımızda ama evet kişisel veriler vardı. Fakat bizler şunu son 10 sene içerisinde çok bence derinden hissediyoruz. Kişisel verilerin işlenmesi bu kadar da gündemde değildi. Neden gündemde değildi? Her şey aslında şeyle paralel. Dijitalleşmeyle de paralel. Yani dijitalleşmeyle birlikte burada veri işleme modelleri, veri işleme hacimleri ciddi şekilde arttı. Bu artış yine evet bu verileri işliyoruz, hayatımız da kolaylaşıyor, iş yapış modelleri de kolaylaşıyor. Ama bu hacmin artması ve veri işleme amaçlarının farklılaştırılmasıyla birlikte korunma ihtiyacı da daha çok gündeme geldi. Çünkü artık birçok ticari model dataya bağlı. Datanın kullanımı, datanın işlenmesine bağlı ve buradaki verilerin anlamlı olmasını sağlayan kısmı da kişisel veri kısmı. Çünkü bir noktada bizler tüketiciyiz, bir noktada bizler çalışanız, bir noktada bizler çalışan adayıyız. O bütün ticari işlemlerin bir noktada sujesi biziz. Bizim kişisel verilerimiz. Burada da işlenen bunlar, iş modellerini şekillendiren, geliştiren de bu veriler. Bu verilerin tabii ki teşebbüslerce kafalarına göre işlenmemesi gerekiyor. Hani hukuka uygun bir düzlemde işlenmesi gerekiyor ve korunması gerekiyor. Bu tamamen hukuki bir mesele de değildir bir yandan. Burada çok ciddi teknik ve idari önlemleri alması gerekiyor teşebbüslerin. Ki hani veriler hem hukuka uygun işlensin, hukuka uygunluğu sağlamak için aynı zamanda o verilerin güvenli şekilde işlenmesini de sağlamak gerekiyor. Korunması gerekiyor. Hem ifşa edilmemesi gerekiyor hem de dışarıdan kontrolsüz bir şekilde bu verilere erişilmemesi gerekiyor. Bir veri sızmasının olmaması gerekiyor vesaire. Dolayısıyla pandemiyle birlikte bu dijitalleşme çok daha ivmelendi. Herkes bunun farkında. Bununla ilgili zaten çalışmalar ve sonuçlar da çıktı, yayınlandı. Dolayısıyla e-ticaret de arttı. İşte uygulamalar, bizim kendi hayatımızdan bile bunu aslında görebiliriz. Pek çok şeyi uygulamalar üzerinden yapıyoruz. Okulların uygulamaları var. Alışveriş sitelerinin uygulamaları web sitelerinden yapıyoruz.
Evet.
Kargo vesaire, hani bütün sistemler dijital üzerinden gidiyor. Evet, bu artık bence hayatın bir olağan parçası. Bunu artık değiştirmeyeceğiz tabii ki. Ama bununla birlikte işte önümüze sizin de bahsettiğiniz aydınlatma metinleri, gizlilik metinleri, işte üyelik formunun altındaki rıza metinleri gibi metinler karşımıza çıkmaya başladı. Çok doğru.
Peki bu açık rıza metni, aydınlatma metni, bu kavramlar bizim için ne ifade ediyor? Yani nasıl bir form doldururken karşımıza çıkıyor ya da herhangi bir internet sitesinde gezinirken bir anda küçük bir bilgi istediklerinde bile açık rıza metni, aydınlatma metinlerini onaylamamız gerekiyor. Bu metinler nedir? Yani neden önemlidir?
Şöyle bir takım sistemlere giriş yaparken dediğiniz gibi bu illa sistem de olmayabilir. Bir mağazada da yine bir işlemi başlatırken hani hem fiziki hem de elektronik ortamlarda karşımıza çıkıyor. Eğer verileri işleme aşamasındaysa karşı taraftaki veri sorumlusu, dediğim gibi bu bir iş başvurusu olabilir, bu bir yemek siparişi olabilir, bir e-ticaret sitesine giriş olabilir ya da herhangi bir oyun sitesine üye olmak istiyoruz, orada bir şey başlatmak istiyoruz. Pek çok şekilde olabilir. Böyle bir sisteme giriş yaparken ve verilerimizi sunmaya hazırlanırken veri sorumlularına kanun çünkü bir yükümlülük yüklüyor. Onların kanundan doğan aydınlatma yükümlülüğü var. Kişileri yani bizleri aydınlatmakla, bize bilgi vermekle yükümlüler. Bu kanunda madde 10'da belirtilen bir yükümlülük. Neyi bize söylemesi gerekiyor bu veri sorumlularının? Yani karşımızda bizim verilerimizi işleyecek olan marketin, mağazanın, e-ticaret sitesinin, oyun sitesinin ya da işverenimizin demesi gerekiyor ki onların bize. Ben bu kişiyim. Yani benim kimliğim bu. Kişisel verilerinizi şu amaçlarla işleyeceğim. Kişisel verilerinizi şu kişilere aktarıyor olacağım bu işleme faaliyeti sırasında. Bu kişisel verileri şu yöntemlerle topluyorum. Sizden sözlü olarak topluyorum. Elektronik ortamda bu form aracılığıyla topluyorum gibi bunu anlatacak. Sonra hukuki sebebinden bahsedecek. Diyecek ki ben bu kişisel verilerinizi, siz şimdi benimle üyelik sözleşmesi yapıyorsunuz ya, bu programa ya da bu web sitesine dahil olacaksınız ya, bu kapsamda şunları, şunları, şunları yapmak için işliyor olacağım.
Hı hı.
Benim hukuki nedenlerim de bunlardır diye söyleyecek ve kanundan doğan haklarını anlatıyor olacak. Bunlar kanunda aydınlatma yükümlülüğü kapsamında gerekli olan bilgiler, sunulması gereken bilgiler. Dolayısıyla bu aydınlatma metinleri ya da gizlilik politikaları farklı isimlerde olabilir, hiç önemli değil. Veri işlenmeye başlanmadan önce ya da o sırada bizlere sunulan metinler. O yüzden karşımıza çıkıp çıkıp duruyor. Aydınlatma metinlerini okudum anladım uygulaması yanlış bir uygulama. Bu hukuki bir detay ama hani aklımızda olsun. Bizim onları okumamız ve anlamamız gerekiyor ama okudum anladım imza, okudum anladım tik diye bir şey yapmaya gerek yok. O bir aydınlatma yükümlülüğü ve onu bizim karşı tarafımız, bize o hizmeti sunan, bizim verilerimizi işleyecek olan bize iletmekle yükümlü sadece. Sonrasında da bizden tabii ki beklenen onları aslında okuyup anlamak. Tabii bu aydınlatma metinlerinin çok komplike olmaması, net olması, anlaşılabilir olması bekleniyor teşebbüslerden, veri sorumlularından.
Her zaman kolay değil çünkü çok komplike yapılar olabiliyor karşımızdaki yapılar. İşte sosyal medya oyuncularını düşünün. Oradaki <laughs> arkadaki veri işleme modellerini düşününce o kadar da kolay, basit sistemleri olmayabiliyor bazılarının ama kanunun aslında yüklediği yükümlülük son derece basit, anlaşılabilir. Özellikle çocukların verileri işleniyorsa, hatta gerekiyorsa bunu çizgi film gibi anlatın, karikatürle anlatın. Yani orada veri sorumlularının oyun alanı çok geniş. Kanunun verdiği bir şekil şartı yok ama yüklediği prensipler şunlar: açık olsun, net olsun, anlaşılır olsun. Kişiler bunu anlayabilsinler. Çok böyle hepsinin, herkes avukat olmayacak, herkes hukukçu olmayacak. Normal vatandaşın anlayabileceği dilden bu metinleri yazın diyor. Tabii bize de bu metinleri okumak, anlamak düşüyor. Çünkü ben bir siteye eğer üye olacaksam ve o bana bir aydınlatma metni iletiyorsa, hukuki yükümlülüğü uyarınca yapıyor onu. Benim de görevim bu metni okumak ve sonra evet hangi verilerim işleniyor anlamak. Ona göre o üyeye site olmak, o hüküm ve koşulları kabul etmek, etmemek. Daha sonrasında da bize bunun ötesinde açık rıza metni de sunulabiliyor. Şimdi açık rıza ve aydınlatmalar ayrı iki metinler. Bunu da böyle çok ufak yine hukuki bir detay ama akılda tutmakta büyük fayda var. Açık rıza metni aydınlatma metninden ayrılır. Aydınlatma metni bize anlatır hikayesini. Ben verileri böyle işliyorum, bunu yapacağım vesaire gibi. Açık rızada ise aydınlatma metninde yine anlatabilir. Der ki bu amaçlarla verilerini işlerken açık rızamla ancak işleyebilirim. Çünkü diğer hukuka uygunluk sebeplerim yok deyip açık rızaya gidebilir ve o açık rıza metninde de bizden onayımızı ister. Açık rıza aslında hukuka uygunluk nedenlerinden birisi. Yani dediğim gibi veri sorumluları verileri işleyebilir. Verileri işlemelerinde o işte amacı gerçekleştirmek için, o hizmeti, ürünü sunmak için veri işleyecekse işleyecek. Ne yapacak ama? Oyunları kuralına göre oynayacak. Aydınlatma metninde anlatacak. Burada verileri işlemek için veri sorumlularının aslında açık rızaya gitmeden pek çok hukuka uygunluk nedeni olabiliyor. Mesela bu sözleşmenin ifası kurulması için kişisel verilerin işlenmesi gerekiyorsa işleyebilir. Açık rızaya gitmez. Bu bir hukuka uygunluk nedeni ise ya da bir hukuki yükümlülükse işleyebilir. Açık rızaya gitmesine gerek olmayabilir. Ya da bir hakkın kullanılması için bu verinin işlenmesi zorunluysa yine açık rızaya gitmeyebilir. Ama dediğim gibi bunların dışında hukuka uygunluk nedenlerinden birisi yoksa ama yine de bu amacı gerçekleştirmek için neyse o verileri işlemedeki amacı yine de açık rızaya gitmek durumunda kalabilir ama veri sorumlusu açısından son gidilmesi gereken yoldur. Çünkü neden? Açık rıza dediğimiz şey her zaman bizler tarafından, kişiler tarafından geri alınabilir. Etkisi ileriye dönük olur ama ben artık bu üyelikten çıkmak istiyorum. Benim verilerim işlensin istemiyorum. Durduruyorum bu veri işleme sürecini dediği noktada, öyle bir irade beyanı ilettiği noktada Veri sorumlusunun, o web sitesinin, o şirketin kimse karşısındaki o verileri işlemeyi ileriye yönelik olarak durdurması gerekiyor.
Evet.
Belki şöyle bir örnek verebiliriz. Yani bir üyelik başvurusunda bulunuyoruz. Üyelik formu var ve o üyelik çerçevesinde verilerimizi ilettik. Yani bu verilerin işlenmesi makul ve beklenir. Benim üye olmam, oradaki üyelik şeylerinden faydalanmam vesaire için. Ayrıca bir rıza gerektirmez. Ama o üyelik çerçevesinde benim sunacağım verileri başka bir amaçla, pazarlama amacıyla, tanıtım amacıyla, başkalarıyla işte ne bileyim bir ortaklık kurulması, ortak bir şey geliştirilmesi amacıyla paylaşılması, işlenmesi durumu artık o olayı üyelikten, o çerçeveden çıkartır. Orada kişilerin açık rızalarının alınması gerekir. Ya da mesela grup şirketlerinde bu hataya düşülebiliyor. Ben bir grup şirketinin sadece bir şirketiyle muhatabım orada ve bir sektörde bir hizmet alıyorum. Ama bu bir holding, büyük bir grup şirketi ve farklı mecralarda da şirketi var. Bankacılıkla ilgili olabilir, gıdayla ilgili olabilir, e-ticarette aktif olabilir. Bu şirket bunu yapamaz. Ben zaten bu gruba bu müşteriyi aldım. Dolayısıyla bu datayı diğer grup şirketleriyle de paylaşayım da onlar da güzel bir teklifle gelirler.
Hı.
Onlar da işte kendi portföylerine katarlar bu müşteriyi deyip aslında o bilgiler otomatikman diğer grup şirketleriyle paylaşılmaz. Çünkü her bir şirket orada aslında ayrı bir veri sorumlusu. Hepsinin faaliyeti ayrı. Ben sadece su siparişi <laughs> vermek için o şirketle muhatap olduysam, verilerimi, telefonumu verdiysem, atıyorum aynı grubun, çok afaki bir örnek, bankası varsa benim bilgilerim o bankanın database'ine otomatik gidemez. Ya da o grubun işte bir e-ticaret firması da varsa oraya otomatikman benim verilerim aktarılamaz gibi bir durum. Açık rıza bu gibi durumlarda dediğim gibi gerekir. İstisnai bir konudur. Uygulamada da hani ipin ucu da kaçıyor. Bazen bu açık rıza öyle bir isteniyor ki kişilerden sanki o hizmeti verebilmek için o açık rızanın alınması şartmış gibi sunuluyor. Yani bu açık rızayı verdin verdin. Vermezsen hani bu üyelik de gerçekleşemez gibi. Halbuki o konular farklı konular. Benim üyeliğimi gerçekleştirmelisin. Açık rıza vereceğin konu farklı bir konu, farklı bir veri işleme amacı. Ben ona ilişkin o rızayı verebilirim de vermeyebilirim de. Ama sen yine beni üye yapmalısın. Bize kanunun ve kurumun özellikle rehberlerinde de açıkladığı önemli konulardan birisi bu. Bir de belki son şuna değinmek gerekiyor. Açık rızada önemli olan konulardan biri, ne zaman açık rızaya en çok deriz? Mesela biyometrik veri.
Farkındalık için bunu da mutlaka paylaşalım. Biyometrik veri dediğimiz işte retina okuma, parmak izi okuma, işte el içinin okunması gibi karşımıza zaman zaman çıkıyor. İşte bazı bina girişlerinde güvenlik sebebiyle vesaire bu gibi uygulamalar işte teknoloji de gelişti, çok gündeme gelebiliyor. Bu konuda kurumun hassas bir bakış açısı var. Açık rızanın da dahi aslında o veri işlemeyi hukuka uygun hale getiremediği durumlardır bunlar maalesef. Maalesef diyorum şöyle, aslında burada korunan çok özel hassas bir veri var. Biyometrik veri özellikle hassas veri olarak ekstra korunur kanun tarafından. Evet, işlenmesi açık rızaya tabidir. Ama bazı durumlarda kurum buna şöyle müdahale ediyor. Açık rıza ile dahi işlenmesine hukuka uygun bulmuyorum diyor. Çünkü diyor ki veri sorumlusuna aslında, sen diyor bu biyometrik veriyi işleyene kadar başka araçlarla bu amacı yerine getirebilir miydin? Mesela bir spor salonu kararı var. En ünlü olan karar bu. İki karar hatta. Spor salonuna girişi diyor parmak izi okumanın dışında başka araçlarla yerine getiremiyor muydun? Getirebilirdin. Niye bu denli hassas veriyi işleme, üzerinde tutma, bir de onun güvenliğinden sorumlu olma yükümlülükleri altına giriyorsun? Açık rıza dahi alsan ki spor salonu gerçekten ben özgür iradeye dayalı açık rıza alıyorum. İsteyene kart tahsis ediyorum. İsteyenin açık rızasına bağlı olarak parmak izini tarıyorum ve okutuyorlar demesine rağmen, yani aldığı açık rızanın açık rıza niteliklerine baktığımızda o nitelikleri taşıdığını anlıyoruz kararlardan. Bütün bunlara rağmen yine kurumun bakış açısı elinde başka imkanlar varken niye bu kadar hassas bir veriyi işledin? İşlemeseydin daha iyi olurdu şeklinde bir karar var. Bunu da belirtmekte fayda var. Özellikle biyometrik veri gibi hassas veriler bakımından.
Yani aslında böyle birkaç noktaya dikkat çekmek gerekiyor ama en önemlisi burada yayınlanan yazıların genelde bizim bir adetimiz var. Adet olmuş durumda aslında, böyle okumadan onaylamak gibi bir süreç yaşıyoruz.
Evet.
Uzun geliyor metinler ama zaten benim bugüne kadar gördüklerimde böyle süreçler bir yerde böyle bir paragrafta veya birkaç paragrafta aslında anlatılıyor ve genelde böyle bir kalın yazı tipiyle anlatılıyor ki insanlar da onun içinde kritik noktaları görsün, anlayabilsin diye. Belki de kendimize vereceğimiz uyarı çok da uzun deyip es geçmemek gerekiyor. Şirketlerin, platformların veya mobil uygulamaların, çünkü mobil uygulamalar da bunu yapıyor. Özellikle biyometrik verileri alma noktasında.
Hı hı.
Bunları nereyi nasıl aldığını iyi bilmek gerekiyor. İzin versek de vermesek de diye böyle bir kendimize ünlem işareti yaratabiliriz, not alabiliriz.
Not. Evet. Bir de bazı açık rızalar maalesef şöyle olabiliyor. Yani buna battaniye rıza deniyor. Duyanlar da vardır. Kurum da böyle adlandırılıyor. Globalde de Benzeri terimler var. Her türlü veri işleme faaliyeti için izin veriyorum işte. Her türlü ticari işlem için izin veriyorum gibi ibareler battaniye rıza. Bunlar hukuka uygun bulunmuyor. Bazen tabii veri sorumluları da bu hataya düşebiliyor. Tek tek rıza almak, her bir veri işleme amacı türü için rıza almak tabii ki şirketleri zorluyor, oyuncuları zorluyor. Çünkü orada bu rızayı alabilir miyim karşı taraftan, kişilerden alamaz mıyım endişesi tabii ki doğuyor onlarda. O yüzden tek bir tıkla halledeyim gibi. Orada tabii hukuki biraz teknik konular var. Açık rızanın geçersizliğine gidebiliyor. Tabii dediğim gibi yani orada hem hukuki taraftan koruma altına almak gerekiyor bu gibi durumları. Bir yandan işin ticari boyutu da var ama evet bizim düşünmemiz gereken konu evet bu normal yani. Bazen de şöyle bir şey var. Yani açık rızanın olmasına da gerek yok. Üyelikte üyelik bilgilerimi veriyorum. Evet işlemesi gerekiyor. Açık rıza istiyorsa benden ne için acaba bu açık rızayı istiyor gibi de düşünmek. Aslında orada oranın mantığını iyi kavramak gerekiyor ve açık rıza alındığı noktada orayı tıklayarak acaba ne için açık rıza istedi benden? Üyeliğin ötesinde bir durum mu var? Grup şirketlerine mi aktaracak? Başka bir veri işleme amacı mı var? Bakayım bana bunun bir faydası olacak mı olmayacak mı gözüyle? Hani rıza vermeyin de demiyoruz bu arada. Sadece neye rıza verdiğimizi ve ne yaptığımızı bilmek açısından evet buraları okumak da faydalı. Çünkü kanun veri sorumlusunu aydınlat diyor. Kişilerin de buna karşılık o aydınlatmayı pek tabii ki okuması gerekiyor.
Peki şey diyebilir miyiz? Bu kişisel verilerin korunması kanunu bireylerin kişisel verilerini gerçekten koruyor mu? Ya da böyle burada gördüğümüz minör ya da majör eksiklikler var mı gördüğünüz?
Aslında kurumumuz çok güzel çalışıyor. Kanunun yürürlüğe girdiğinden beri farkındalık arttı. Hem kişiler seviyesinde arttı, hem veri sorumluları tarafında arttı. Yani bu verileri işleyen şirketler bakımından arttı. Ve hani bir takım iyileştirmeler, çalışmalar her seviyede yapılıyor. Şimdi bizim haklarımız korunuyor mu derken aslında burada en önemli konu şu. Bu ne dedik? Temel kişisel hak. Dolayısıyla önce kişi kendi hakkını kendi koruyacak. Ben bunu savunuyorum ve buradaki usul de böyle işliyor. Kanun bize şunu söylüyor. Kişisel verilerinin düzgün işlenmediğini düşünüyorsan, diyelim ki bir teşebbüs seni çok rahatsız ediyor ya da çok fazla verini aldığını ve işlediğini düşünüyorsun. Artık istemiyorsun ya da hani artık menfaatlerin değişti. Dedin ki ben artık rızamı geri çekiyorum, verilerim silinsin istemiyorum. Ya da dedin ki artık bu verilerin işlenmesine son vermek istiyorum ya da merak ediyorum acaba bunlar benim verilerimi nasıl işliyorlar? Burada ilk talebi kişinin kendisi tarafından ilgili veri sorumlusuna yapması gerekiyor. Yani süreç burada çok önemli, usul çok önemli. Bir mağazanın işte uygulamasından rahatsız olduysak önce oralara bizim bireysel olarak başvurmamız gerekiyor. Dememiz gerekiyor ki Ben işte şu konularda bilgi almak istiyorum ya da ben şu verilerimin silinmesini istiyorum, işlenmesinin durdurulmasını istiyorum gibi. Bu talebi yaptıktan sonra top veri sorumlusuna düşüyor. Veri sorumlusunun bunlara 30 gün içinde cevap verme yükümlülüğü var. Yani menfi ya da müsbet, olumlu ya da olumsuz. Diyebilir ki tamam anladım, talebini aldım, işleme alıyorum, siliyorum. Diyebilir ki talebini aldım, seni anlıyorum ama bak hala sen bizde çalışıyorsun, senin bu verilerini işlemekle ben yükümlüyüm. Ya da talebini aldım, siz artık bizde çalışmıyorsunuz ama şu kadar süre daha bu verileri şöyle işlemek durumundayım gibi. Yani burada illaki her talep kabul edilecek diye bir kural da yok ama o talebe karşı mutlaka bir cevap vermesi gerekiyor veri sorumlusunun, kişilerden bir talep, soru gelirse. Bununla birlikte 30 gün içinde cevap verdi ve ilgili kişi, bizler bu cevaptan mutlu olmamış olabiliriz, tatmin olmamış olabiliriz. Ya da talebimiz olumsuz bir şekilde yanıtlanmış olabilir. Bu noktada da işte bizim 30 gün içerisinde kurula şikayette bulunma hakkımız doğuyor. O zaman da talebimizden itibaren 60 gün içerisinde kurula gidip şikayette bulunmamız gerekiyor. Kurul işte bu şikayet üzerine o zaman bir aksiyon alabiliyor. Konuyu inceliyor. Gerçekten orada bir hukuka aykırı durum varsa, veri sorumlusunun orada bir hatası, hukuka aykırılığı varsa inceliyor, karara bağlıyor ve bu kararı tebliğ ediyor veri sorumlusuna. Veri sorumlusuna burada idari para cezaları da kesiliyor zaman zaman. Bazen olay savcılığa aktarılabiliyor vesaire. Yani hukuki süreç başlıyor. Ardından da bu konu sadece benle ilgili bir konu değil. Mesela işte mağazalarda, perakende de çok böyle kangren olmuş bir konuysa hatta kurul orada diyor ki ha bu konu tek bir kişiyi değil, bütün toplumu ilgilendiren bir konu. Ben burada bir ilke kararı da alabilirim diyor ve bu kararları da yayınlanıyor, görebiliyoruz. Özetle şuraya tekrar bağlıyorum. Buranın çıkış noktası yine kişilerin kendisi. Yani kurul tabii ki ihbar alır ve bir ihbar üzerine ya da kendi kendine resen mesela büyük işte piyasadaki oyuncuların uygulamaları ile ilgili tabii ki kendi kendine de bilgi edinebiliyor. Ama onun dışında hani Begüm'ün hangi verileri acaba yanlış işlendi vesaire gibi bizi takip etmiyor. Dolayısıyla bizim kendi kendimizi bilip eğer kendi rahatsız olduğumuz bir nokta varsa ilk önce bu sorumluluğu alıp, yani önce tabii herkesin bu farkındalıkta olması gerekiyor. Süreç başladıktan sonra cevapla tatmin oldum ya da olmadım. Ona göre kararımı verip kurula işi aktarmam gerekiyor. Sonrasında kurul bizi düşünüp koruyabilir, haklarımızı savunabilir, ilgili veri sorumlusuna kararını iletip Onu düzeltebilir, onu talimatlandırabilir, ona para cezası kesebilir vesaire ama yine dediğim gibi bu çok kişisel bir konu bir yandan da. Kişilerin de son derece dikkat etmesi gereken, farkındalık seviyelerini belirli bir noktaya getirmeleri gereken bir konu özetle.
Begüm Hanım, çok teşekkür ederiz. Yani biraz karmaşık gelen, bazen de içinden çıkamadığımız konulardan biri oluyor. Henüz tam anlamadığımız noktaları var ama bugün en az teknik şekilde bunu anlatmaya çalışmak çok zor tahmin ediyoruz. Bunu yarattığınız ve yaptığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben çok teşekkür ediyorum. Sonraki buluşmalarda umarım tekrar görüşürüz. Devamını getiririz. Sevgiler herkese.
Evet, tekrar umarım görüşürüz. Ben de aynı temenniyle kapatayım. Tekrardan çok çok teşekkür ederiz. Evet, Geleceğin Ekranı projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz podcast serilerinin bugün de birini tamamladık. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.